Sabah dikiş yerlerimi kontrol ederek güne başladım ve ardından hemen güzel bir duş aldım. Tüp mide ameliyatımın üzerinden tam bir buçuk ay geçti. Artık rutinlerime dönme vakti geldiğini düşünüyorum. Hem spor hem de uzun zamandır bel fıtığım için almam gereken fizyoterapiye bugün birlikte gideceğim. Sabah kahvaltı yapmadım, sadece kefir içmiştim. Buraya geldiğimde de bir Türk kahvesi yapıyorum ve seansımı bekliyorum. Son zamanlarda bel fıtığım gerçekten beni çok zorluyordu ve hayat kalitem çok düşmüştü. Burada sevincimi görüyorsunuz. Ve hemen seansa başlıyoruz. Bu yapılan işlemlerin isimlerini bilmiyorum ama gerçekten belimi çok rahatlattı. Zaten son beş gündür belim gerçekten çok kötü bir durumdaydı. İşlemlerimi yapan uzman çok tatlıydı. Mekan tertemizdi. Ücretli bir ortaklık içermiyor bu arada. Daha sonrasında pilates alanına geçtik ve burada da yapmamız gereken bazı hareketler vardı ve hocam eşliğinde bunları da yaptık. İki ay spordan uzak kalınca o kadar hamlamışım ki kollarım inanılmaz ağrıdı burada. Sarkmak istemediğim için full odak spora devam edeceğiz yani. Vloglarda sık sık göreceksiniz. Oradan çıktıktan sonra da hemen bir markete geliyorum. Evin bayağı bir eksiği vardı. Önlerime sebze yemekleri eklemek istiyorum. O yüzden sebze aldım. Hiç lif almadığım için bağırsak problemleri yaşamaya başladım. Siz de böyle sorunlar yaşadınız mı tüp mideli dostlarım, deneyimliler yazın lütfen bana. Bu konuyu acil çözmem lazım çünkü bağırsak problemi demek eşittir ki tüp mideye rağmen kilo verememeniz demek ve kilonuz durduğu için de motivasyonunuz düşüyor. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Günü böyle bitir.